Kolaylıklar diliyorum. Hadi. Hayırlı işler. Abi ne haber?
Merhaba, hayırlı olsun, hayırlı olsun. İyi Allah'a şükür.
İyisin inşallah. Merhaba.
Çek.
Merhaba. Merhaba. Nasılsınız, iyisiniz?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik sağlık versin. AK Parti aday adayı Mehmet Köse'den. Konuşması hayırlı.
Allah hayırlı etsin.
Sağ ol. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
He?
3 tane.
Kaç tane?
3 tane.
Bozuğun var mı?
Kaç tane?
Komşuları önce bir ziyaret edelim istedik. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun.
Rahatsız ettik.
Estağfurullah.
İşleri inşallah.
Çayın ikram edelim.
Şöyle bir dolaşalım. Besmele'yi çektik ve esnaf arkadaşlarımızı komşulardan başladık.
İnşallah.
Hayırlı işler diliyoruz. Görüşmek üzere. Sağ olasın. Nasıl gidiyor?
Hamdolsun, şükür olsun.
He? Devam.
Allah'a şükür olsun.
Allah iyilik versin.
Siz de iyisiniz.
Merhaba. Merhabalar. Delikanlı merhaba. Uzat elini. Ablacığım. Merhabalar.
Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
İyisiniz inşallah.
Siz de iyisiniz.
İyiyiz ya. Çıktık bir yola hayırlısıyla.
Buyurun oturun. İnşallah Allah hayırlı uğurlu eder.
Önce komşularımızdan başlayalım dedik.
Tabii inşallah. Buyurun oturun.
Sizlerden başladık. Geçmiş olsun. Kusura bakmayın.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar teslim bari. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim, sağ olasın. Hayırlı işler diliyoruz. Nasılsınız? Mahalleden de komşuyuz ya.
Evet, evet.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çıktık bir yola bakalım. Önce buradaki komşularımızdan da devam edelim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin. Nasılsınız? Arkadaşlar merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Rahatsız etmeyelim müşterilerimizi de. Hayırlı işler, afiyet olsun. Belediye Başkanı adayı Mehmet Köse. Nasılsın? İyisin? Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hayırlısı neyse olsun. Sorun değil ki yani. Kimi Allah nasip ederse Yok ya.
Aynen öyle. Nasipten ötesi yok. Tıraş olmaya gelmedim. Merhaba. Nasılsın? Allah iyilik versin. Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Merhabalar. Nasılsın? İyisin? Kolay gelsin. Sağ olasın. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olasın. Merhaba. Belediye Başkanlığı aday adayı olmamız nedeniyle esnaf arkadaşlarımızı, komşularımız gezelim dedik. Bu taraftan başladık. Kendi mahallemizden başladık. Hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin. Kimler varsa selamlaşıyoruz. Aday adaylığı vesilesiyle dolaşıyoruz. Böyle aday aday olduk AK Parti'de. Belediye Başkanlığı'na.
İnşallah.
Destekleri bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Hayırlı işler diliyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Hayırlı günler size.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. İyisiniz. Şükürler olsun. Koşturmaca. İyisiniz inşallah. Gazeteci arkadaşlara da ikram edelim.
Hayır, hayır, tabii ki.
He?
Hepsine bunlar sizin için. Buyurun.
İşler. Hiç rahatsız olmayın ne olur. Hayırlı işler diliyorum. Amca nasılsın? İyiyim. Allah iyilik versin. Rahatsız olmayın. AK Parti Belediye Başkanı aday adayı Mehmet Köse.
Onun için şansı iyi ya.
He? İyi mi şans? Rahat iyi ya. He? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Şansınız bol olsun. Arkadaşlar.
Eyvallah. Rahatsız etmeyelim. Kolay gelsin.
Gezmeye geldim, burada kızım var, yanına geldim.
Öyle mi? İyi yaptın. Hoş geldin. Ben de belediye başkanı aday adayıyım. Dolaşıyorum böyle esnaf arkadaşlar. Seninle de selamlaşmış olduk.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyisiniz? İyiyiz. Şükürler olsun.
Allah Allah.
Nasılsınız? İyisiniz? Hayırlı işler diliyorum. İyisiniz inşallah. Merhabalar. Kolay gelsin. Hayırlı işler. AK Parti kazanacak. Bundan yana en ufak şüphemiz yok.
Tabii ki de hani
AK Parti belediye hizmet etmeye devam edecek.
İyi abi sağ olun.
Allah iyilik versin.
Size
Böyle aday adaylı döneminde esnaf arkadaşları kendi komşularımızı bir ziyaret edelim dedik.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Görüşmek üzere. Hayırlı işler diliyoruz. Sağ olun. Satılıyor mu?
Başladık, yavaş yavaş gidiyor.
Çeyrek mi gidiyor, tam mı, yarım mı gidiyor?
Genelde çeyrek, yani tabii.
Çeyrek mi gidiyor?
Şimdi,
Paranın çeyreğine mi talip oluyor insanlar?
Evet. Genelde de çeyreğe çıkıyor zaten.
Öyle mi? Çıkmıyor. Hamsi kar görsün derler, gördün mü?
Yok başkanım, şu an Çok hamsi.
Daha görmedim. Öyle değil mi?
Canlı hamsi yok.
Daha yok yani.
Yok.
Merhabalar, nasılsın? Başta rahatsız etmiyorum ya.
Estağfurullah.
Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz? Yani bir yerden başlamak lazım.
Hayırlısı olur inşallah. Evet, doğru Sevindik, sağ olun.
Önce komşu derler. Komşulardan başlayalım dedik. Hayırlısıyla hakkımızda hayırlısı.
İnşallah.
Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
Hayırlı olsun. İyi gidiyor.
Teşekkür ederim.
Sizin nasıl gidiyor?
İyi, başladık. Komşulardan başlayalım istedik.
İyi yaptınız.
Dolaşıyoruz. Hocam nasılsın?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Allah'a şükürler olsun. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın hocam.
Başarılar diliyorum.